Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen yedinci yıl dönümünde Malatya Paşa Köşkü Camii'de Atatürk ve tüm şehitlerimizi için Mevlid-i Şerif okutmak için bir özel bir program düzenledik. Program evveliyatında hem valimizden hem de il müftülüğümüzden gerekli izinler alınmış olup, müftülüğün belirlediği olan Paşa Köşkü Camisi'nde ikindi namazı öncesinde Mevlid-i Şerifimiz başlamıştır. Mevlid-i Şerif sırasında ve sonrasında müftülük tarafından görevlendirilen din görevlisi, kurucu önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini almamış, kendisine bir Fatiha dua okumamıştır. Mevlid'in bitimi sırasıyla ilgili partili arkadaşlarla beraber bu durum nezaket kurallarına uygun bir şekilde hatırlatılmış, lakin kendisinin isim zikretmesinin mümkün olamayacağı dile getirilmiştir. Bu konu tarafımızca il müftülüğüne hemen aranarak dile getirilse de il müftüsü belirli bir iki dakika mühlet istemiş, akabinde tarafımız aranarak kendisi bizzati şu ifadeleri kullanmıştır. Biz camilerimizde şahısların isimlerini zikretmiyoruz. Dualarımızda tüm şehitler dedik mi demedik mi Başkan Bey demesi üzerine kendisine kurucu önderimizin bir şahıs olmadığını, bir cumhurbaşkanı olduğunu ve bu ülkenin kurucu önderi olduğunu dile getirmemize rağmen kendisi bu konuyu üsteleyerek kesin katı surette kendisinin haklı olduğunu, memurunun haklı olduğunu dile getirmiş ve Atatürk'ü bir şahıs olarak görmeye devam etmiştir. Hemen akabinde kendisi şehitler sınıfına girip girmediği, gaziler sınıfına girip girmediği konusunu tartışmaya açmış. Bu konunun yanlış bir yere gittiğini dile getirmeme, getirmeme istinaden de kendisi beni terbiyesizlikle suçlamıştır. Bu konuyu özellikle Malatya kamuoyuna ve tüm Atatürk sevdalarının vicdanına bırakıyorum. Ve unutulmamalı ki biz İYİ Partisi, İYİ Parti ailesi olarak ne dini değerlerimizi siyasete alet ederiz, ne de milletimizin kurucu önderini yönelen bu saygısına sessiz kalırız. Bu konu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve tüm silah arkadaşlarımızın hassasiyetle beyan ettiğimiz önem bir atfettiğimiz bir konudur. Bu sebeple tüm şehitlerimizi ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Yaşanan bu üzücü olayı da Malatya kamuoyuna, vicdanına bırakıyorum. Teşekkür ederiz.